Nasıl oynuyor yine ya? Geldi yine gönlümün sultanı. Gözlere bak. Biz seni izlerken tam buyum. Seni izlerken yaşamla ölüm arası, acaba ölsem mi, bayılsam mı, düşsem mi? Şu an tam o kafadayım yani. Pek umurumda değil diğer şeyler. Ölsem mi kalsam mı? O durumdayım şu an. Ne alaka ben de bilmiyorum. Oha, kıvırcık bayağı yakıştı yalnız ha. Bak Cemre, eğer şu an bu videoyu izliyorsan bak, tamamen şu anda şaka muhabbetinden çıkıyorum. Şu TikTok'ta görüp görebileceğim kıvırcık çok kız gördüm ve en çok yakışan sen, bak yemin ediyorum şu an abartısız söylüyorum. Belli zaten yaptırmışsın fakat onların doğal hali bile kötü. Lan vallahi kötü ya. Ya nasıl bir modelsin sen? Sana nasıl yakışabilir bu kadar her şeyi? Ben anlamıyorum ya. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en sevilen serimiz Cemre Solmaz TikTok videoları izleyeceğiz bize sizlerle. Şu an burada bir patlama efekti gelmesi gerekiyor. Büyük ihtimal gelmedi. Ben bunu montajda unuttum. Niye? Çünkü ben malım. Niye siz Cemre Solmaz serimizi çok beğeniyorsunuz? Gerçi Cemre Solmaz serimiz değil. Siz Cemre Solmaz'ı beğeniyorsunuz. Ben de ayrıyetten beğeniyorum Cemre Solmaz'ı bildiğiniz üzere. Ha hani bana geçen yorum falan atmış. Bilmiyorum o muhabbetleri biliyor musunuz ama öğrenmiş oldunuz artık. Artık öğrendiniz. Beni ilk başta Instagram'dan takip ederseniz çok sevinirim. Şu an ekrana Instagram hesabım çıktı. Takip edin. Ben de mutlu olayım. Siz de mutlu olun. Yolumuza devam edelim. Bugün Cemre Solmaz'ın yeni TikTok videolarını izleyeceğiz. Yenileriymiş bu. Ben de ilk defa göreceğim. Bakacağız. Sizlerle birlikte izleyeceğiz. O zaman hiç vakit kaybetmeden direkt videoya başlıyorum. Başladık.
Hepinize güzel dedik, güzel gördüğümüzü.
Eyvallah.
İyi niyetimizi menfaate çevirdiniz, yüzünüze
Yaparlar abla. Yaparlar Cemre'cim.
Ben bile baş edemiyorum, size kolay gelsin.
Ben de kolay gelmiyor bize. Bize de kolay. Biz de baş edemiyoruz valla.
Kalabalık arkadaş grubu oturuyoruz. Sevdiğim bir arkadaşım ne zaman bir espri yapsa kendini kötü hissetmesin diye hep gülüyorum. Bugün arkamdan o mal da her şeye gülüyor demiş.
Geri zekalı. Canım benim, sen takma bunları. Bir ekran gitti gel. Onlar geri zekalı. Sen takma bunları. Boş ver.
Aşkta gerçek olanını görmedim.
Nasıl oynuyor yine ya? Geldi yine gönlümün sultanı. Gözlere bak. Nasıl yapıyorsun sen onu Cemre'cim öyle? Mal olduk. Ben o pandayım. Vallahi ben o pandayım lan. Biliyorum güzel söylüyor. Güzel kız yani, realde gördüm. Ben o pandayım yani. Bana sarılıyor falan ya. Kendisi de düet mi yapmış?
Dizilseler sürünen sürünen, dönüp bakmam işim olmaz birinen kardeş.
Çünkü
yanıyorum bir Sivaslı.
Sivaslılar şu an nasıl oynuyordur evde?
Bakalım oyunculuk testi.
Aha. Ne oluyor lan? Ne lan bu böyle? Ne kadar da saçma bir akımmış bu böyle.
Varsa sana güvenip inanan intikam için gün
Gün sayıyoruz biz de.
bir yarasın, kabuk tutsun ve kanasın. Bu ara gel gittiğim yaşamla ölüm arası.
Biz seni izlerken tam buyum. Seni izlerken yaşamla ölüm arası, acaba ölsem mi, bayılsam mı, düşsem mi? Şu an tam o kafadayım yani. Pek umurumda değil diğer şeyler. Ölsem mi kalsam mı? O durumdayım şu an. Ne alaka ben de bilmiyorum.
Ama sarasın o bakışların bana sır. Aydınlanır belki bir gün bu bahtımın karası.
Hadi oyunculuk testi.
Evet.
Ben hiçbir şey yapmadan geçiyorum galiba testi.
Evet, belki şu an yapıyor Cemre'cim, sen hiçbir şey yapmıyorsun şu an gerçekten. Ve belki şu an güzel yapıyor belki.
<laughs> 60 saniye yapmışım videoyu, bayağı da uzun.
Evet, tamam o zaman kapatak. Bye bye.
Başarılı. Başarılı TikTok. Ne oluyor lan öyle? Ya şu neonu nasıl yapıyorsunuz ya? Neon neon çıkıyor, sağdan soldan bir şeyler çıkıyor. Nasıl yapıyorlar onu? Öğrenmek istemiyorum da sus, merakımdan yani. Yapmayacağım, tamam, merak içerisindeyim sadece.
Yo. <laughs> Evet.
Ha, iyiymiş.
Yok artık.
Okey.
Belki.
Olabilir.
Evet.
Memnunsun tabii, 3 milyon takip.
Yedim de geldim.
Kusura bakma ama Ay canım dur, başka tarafa döneyim o zaman.
Çok mantıklı.
Ne yapıyorsun?
Gelişi gördünüz mü? Duvardan geldi. Ha. Kapı kapalıydı, duvardan geldi. Yakaladınız mı ayrıntıyı? Ben ne kadar akıllıyım ya. Kimse bunu fark etmedi çünkü. Aynen, devam. Devam.
Nasıl zerafet Allah'ım, çok güzelsin, biraz kusur be bari. Olan var olmayan var, ayarı yok harbi, 40 yılda bir gibisin.
Ben bir an modum düştü, şöyle izliyorum videoyu. Oğlum, oha lan. Oha, kıvırcık bayağı yakıştı yalnız ha. Bak Cemre, eğer şu an bu videoyu izliyorsan bak, tamamen şu anda şaka muhabbetinden çıkıyorum. Şu TikTok'ta görüp görebileceğim kıvırcık çok kız gördüm ve en çok yakışan sen, bak yemin ediyorum şu an abartısız söylüyorum. Belli zaten yaptırmışsın fakat onların doğal hali bile kötü. Lan vallahi kötü ya. Ya nasıl bir modelsin sen? Sana nasıl yakışabilir bu kadar her şeyi? Ben anlamıyorum ya.
Children, fingers in your ears and make the la la sound.
Nasıl bir anda öyle? Ya aha, Mert yapma Mert.
Mi yerdin, kot mu giyerdin, siyah kazaklarını mı çok severdin, gece mi gezerdin, hazır mı yerdin, unuttum.
Mert yapma. Saçımı düzelsene şurada.
Pot mu kırardın, kalp mi kırardın?
Ben boynum kırık da izlerim Cemre, sen merak etme. Ben böyle de izlerim videoyu.
Ne oldu şimdi? Çilek geldi. Ne geldi? Merve gelmiş. Tamam. Çok önemli bir şey olmamış.
Ama sen başka bir kollarda, tam sarhoşum yollarda, kaybolmuş bir gençliğim vardı.
Cemre. Sen niye bunların annesi gibisin ya? Böyle ikisinin de annesi gibi duruyorsun biliyor musun? Harbiden çok ciddiyim. Yanındakiler böyle yani Yaren'le Merve daha şey gibi duruyor, çocuksu. Sen daha olgun. Sen daha olgun duruyorsun. Olgun bir bayan gibi duruyorsun. Kadın. Feministler çıldırdı.
Alacaklıyım yıllardan, acılara yürüyor korkmuyorum.
Enes Batur ne yapıyorsun arkadaş? Enes.
Yokluyorum cennet.
Watch this, y'all. It's my hidden talent. Oh, you want me to do it again?
Kovboyluk da yakışıyor bu kıza.
Kızlar gelse dizilseler sürüne sürüne.
Tek merak ettiğim Cemre'cim, niye hepiniz aynı şeyi giydiniz? Tek merak ettiğim bu. Hepinizin pantolonu aynı gibi neredeyse böyle. Zorlasam hayal dünyamda hepinizin aynı gibi pantolonu şu an. Bilmiyorum. Bunu çok gereksiz bir detaydı fakat eklemek istedim. Niye bilmiyorum.
Dönüp bakmam işim olmaz birine kardeş.
Şimdi. Ha, çünküymüş pardon.
Sivas.
Gülüşümüz herkese dert olmuş. Doğru yoldayız o zaman. Devam ki.
Hayatın heyecanı heyecanı harbiden kalmadı artık. Ne geliyor? Cemre ne yapacaksın Cemre? Bak düşeceğimiz bir şey yapma artık. Düşe düşe her yerim yara bere oldu. Bak hep her yerimde izler var, görüyor musun? Düşe beşe böyle. Düşe beşe. Düşe düşe böyle oldu. Düşeceğimiz bir şey geldi. Oynayışa bak ya. Çıldırıyorum, inanılmaz.
Bana ne bana ne şimdi duracağım, bana ne bana ne şimdi öpeceğim, benimle oynama hadi gel kaçma.
Hadi hadi açık konuş susma.
Arkadakilerin umurunda bile değil. Hiçbir ses duymuyorlar bilmiyorum ama. Oo, kamera treni yakaladı. O kamera treni yakaladın, aferin sana, fenasın sen.
Kafayı mı yedin?
Çok alakasız Enes orada.
O da 14 dakika sürdü.
Evet ama 20 dakika gibi geldi bana.
Ah!
Children, fingers in your ears and make the la la sound.
Bunu izlemiş miydim ben? İzledim tabii bunu. Bir şey geliyor. Vallahi şu an kesin düşeceğimiz bir şey geliyor.
Ama yolları dar. Arabada levyan var, sorun mu var? Sokaklar benim olur, yanar bu jant. Edirne Iğdır
Aman oynayacağım şimdi böyle böyle öküz gibi oynayacağım burada. Cemre ne yapıyorsun sen? Ne yaptın sen bize? Büyü gibi oldu amına koyayım. Büyü mü yaptın bize? Ben anlamıyorum ya.
Merhabana merhaba, naber Cemre? Gözlerin mavi tabi, kalbim senle. Çiçekler açar, Cemre solmaz. Çiçek kadar güzelsin, olmazsan olmaz.
Etrafındaki İnsanlar beni gerçekten delirtecekler. Ben bunu anladım.
Evlerinde lambaları yanıyor, göz göz olmuş ciğerlerim kanıyor. Beni gören deli olmuş sanıyor.